Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Doxium beş yüz miligram kapsül nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Doxium otuz kapsül içeren blister ambalajlarda takdim edilmektedir. Her bir kapsül etkin madde olarak kalsiyum dobesilat içerir. Küçük damarlardaki dolaşım bozukluklarında, yani özellikle şeker hastalığına bağlı göz damarlarındaki bozukluklarda, bacaklarda ağrı, kramp ve tembellikle seyreden damar dolaşım bozukluklarında ve ayrıca hemoroidal bozukluklarda kullanılır. Doxium kapsülü kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise, eğer şeker hastalığına bağlı göz bozukluğunuz varsa kan şekerinizi kontrol etmek için doktorunuzun verdiği diyete sıkı bir şekilde uymalısınız ve kan şekeri için verilmiş diğer ilaçları kullanmayı ihmal etmeyiniz. Venöz rahatsızlığınız, özellikle varisli damarlarınız varsa kilonuzu kontrol altına tutmalısınız. Uzun süre ayakta kalmaktan kaçınınız ve uzandığınızda ayaklarınızı yükseltiniz. Doktorunuz size bazı egzersiz hareketleri veya koruyucu çoraplar önerdiyse bu tavsiyelere uyunuz. Bu durumlarda bu tavsiyelere uymak gereklidir. Bunun yerine doxium kullanmak doğru değildir. Doxium'u şu durumlarda kullanmayınız. Eğer kalsiyum dobesilata veya Doxium'un bileşenlerine karşı alerjiniz var ise kullanmayınız. Doxium'u şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer diyalize giriyorsanız Doxium'u sadece ciddi tıbbi gözetim altında kullanınız. Tedavi sırasında ateş, ağız boşluğunda enfeksiyon, boğaz ağrısı, genital bölgede enflamasyon ya da buna bağlı belirtiler varsa Doxium'u almayı hemen durdurunuz ve doktorunuza bilgi veriniz. Doktorunuz kan sayımınızı ve gerekirse diğer testleri yapacaktır. Doxium sadece erişkinlerde kullanılır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Doxium'un yiyecek ve içecek ile kullanılması, yiyecek ve içeceklerle etkileşimi yoktur. Doxium kapsülün olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Doxium'un içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Şu durumlardan biri olursa Doxium'u kullanmayı durdurunuz ve derhal doktorunuza bildiriniz. Kanda akyuvarların azalmasına bağlı olarak cildin yanı sıra boğaz, bağırsak ve diğer mukozal membranlarda ülser, deri döküntüsü, ateş, eklem ağrısı, bulantı, ishal, kusma. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu veya eczacınızı bilgilendiriniz. Doxium kapsül nasıl kullanılır? Her zaman doktorunuz tarafından belirtildiği şekilde alınmalıdır. Doxium sadece erişkinlerde kullanılır. Genel olarak günde bir veya iki kez bir veya iki kapsül yemeklerle birlikte bir miktar su ile alınmalıdır. Günlük en yüksek doz dört kapsüldür. Doz ve tedavi süresi tedavi edilecek hastalığa göre hekim tavsiyesiyle belirlenir. Ne sıklıkla ve kaç kapsül Doxium kullanacağınızı doktorunuz size söyleyecektir. Tedaviye vereceğiniz cevaba göre doktorunuz daha yüksek ya da daha düşük doz önerebilir. Önerilen dozu aşmayınız. Uygulama yolu ve metodu ise Doxium sadece ağızdan kullanım içindir. Kapsül açılmadan ve çiğnenmeden yemek sırasında bir miktar su ile yutulur. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda ve on sekiz yaş altı ergenlik dönemindeki gençlerde şu anda rutin kullanım için bir doz rejimi tavsiye etmek için yeterli veri mevcut değildir. Yaşlılarda kullanımı, yaşlılardaki uygulama aynen erişkinlerdeki gibidir.
Doxium'un saklanması. Doxium'u çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. otuz derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.